Kızıl kızıl kayalar. Kızıl atlı, kızıl itli, kızıl tilkiyi kovalar. Kovalar, kovalar, kovalar. Ne zamandan belli kovalar.
Salı günü.
Hayır hayır ya.
Ben kalktım atamdan, dedemden belli kovalar. Kızıl atlı, kızıl itli, kızıl tilkiyi kovalar. Kovalar, kovalar, kovalar.
Bir kovalar daha fazlalık var.
Hayır. Yok öyle üç öğrettiniz.
Yok.
Benim
Ben kalktım.
Benim hocama soracaksınız. Benim hocama
Tamam yanlış var mı?
Benim hocama sorun. Var mı hocam?
Başka yerde var başka.
Ben
Geçti. Geçti anlasaydı benim hocam. Devam. Devam hocam. Ben sana öğrettiğim gibi hocam. Ben sana nasıl öğrettiğim o şekilde.
Hocam. Hocam yanlışı bir kendini feda et, bir daha söylesin bakalım. Bir kere hocam.
Çok gitmeden söyle bari.
Tamam. Sessizlik.
Karşı dağda kızıl kızıl kayalar. Kızıl atlı, kızıl itli, kızıl tilki kovalar, kovalar, kovalar. Ne zamandan belli kovalar. Ben kalktım atamdan, dedemden belli. Kızıl atlı, kızıl itli, kızıl tilki kovalar, kovalar, kovalar.
İşte ben öğretiyorum. Bak ben öyle öğretemezsem, ben öyle söylemezsem benim öğrencim öğrenemez.
Adam bırak bırak adam dışarıdan okuyor. Nereye söylüyor? Adam buradan öğreniyor.
Tamam, bir dakika şimdi.
Heh, gene gelecek ya.
Mustafa çok önemli. Çok önemli.
Hocamın eline yazın.
Evet arkadaşlar sessizlik.
Karşı dağda kızıl kızıl kayalar. Kızıl atlı, kızıl itli, kızıl tilkiyi kovalar, kovalar, kovalar.
Çevir. Dersen hep çevir.
Ne zamandan beri kovalar. Ben kalktım atamdan, dedemden beri kovalar, kovalar, kovalar.
Olmadı canım, olmadı.
Olmadı. Hoşuma mı gitti vurmak? Demin zırlıydın geçti ya. Ya dur söylüyorum, doğrusunu söylüyorum.
Hayır.
Olmadı ki.
Öğretir misin hocam?
Nasıl kovalar kovalar? Sen ne diyeceksin?
Lütfen.
Mustafa abi. Ya elinden bahsedeceğim. Bu da ayak. Ya vicdan. Abriye vur.